Kirada kaldığımız bir ev vardı ve belediyenin evleri o evler. Eski evler. Biz kiraladık eve, bakıyoruz ki şartların içerisinde orada yazmış ki o ne bad. Yani ne demek o ne bad biliyor musun? Yani Almanca. Banyosuz ev demek. Tuvaletsiz ev demek. Avrupa tuvaleti bile bilmiyordu ey Müslüman. Bunu bil. Sen nasıl bir medeniyete sahip? Terbiyeden, terbiyeden daha önemli mi? Mülk bırakmak terbiyeden daha, terbiyeden daha önemli. En önemli miras terbiye. Çoluğunuza, çocuğunuza bırakacağınız en önemli şey terbiye. Ahlaklı, terbiyeli, başkasına eliyle, diliyle, gözüyle, kulağıyla, azalarıyla zarar vermeyecek şekilde bir evlat. İşte onun için ne diyor üçüncü şıkta?
Halit abi. Kamera tutar mısın?
Evet. Şu an açıktayız. Havadayız.
Başlattın mı Halit abi? Bastın.
Bir saniye başlatmıyorum.
Yok, bu telefon değil. Adam bekliyor.
Tamam. Evet, şu an kayıttayız.
Bir dakika bastı. Başlatmış olmasın. Başlat, başlatmış abi. Başlattım diyor.
İHA Halit.
İHA Halit diye çıkıyor.
Evet, dışarıda
Halit abi bastın mı?
Bastım bastım açık.
kalabalık kıymetli kardeşlerim, isteyen kardeşlerimiz cami
Adamla konuş. Gelmiyor diyor şu an.
Alo.
içerisinde de saf tutabilirler. Evet, merhumenin ruhu için, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Abicim şu an şeydeyim, canlıdayım. Şimdi geldim, tamam. Tamam. Vallahi telefonumdan yapıyorum. Kendi internetimi bağladım şu an. Tamam, tamam. Tamam, görüşürüz.
Geldi mi?
Diyor ki donuyor diyor.
Tamam, olduğu kadar ver.
Kabul etmiyor. Sıkıntı yok.
Al o zaman yani.
Ver bana ver. Samet.
Ha.
Fotoğraf çekeceğim mi? Telefonunu ver diyecektim ya. Şu arkadaş.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Veriyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Samet.
Küllü nefsin zâiketül mevt sümme ileyna turcaun.
Telefonu alırsın ya. Telefonu alırsın.
Sadakallahul azim ve bellâna resuluhun nebiyyül kerim. Değerli hazirun, değerli cemaat-i müslimin, Yüce Rabbimiz buyuruyor ki her nefis ölümü tadacaktır.
Yani dönüşümüz Allah'adır buyuruyor. Tabii öncelikle Yüce Rabbim hepimize iman, Kur'an ve kelime-i şehadetle huzurullah'a varmak nasip eylesin. Burada tabii ki elim bir hadise yaşanmış. Burada biz tabii kadına şiddeti İslam adına da lanetliyoruz, insanlık adına da lanetliyoruz. Çünkü dinimiz kadının yerini cennet annelerin ayakları altındadır diye belirlemiş. Kadına verdiği değer budur. Biz nesillerimizi böyle yetiştirirsek Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin izniyle inşallah bu tür hadiseler daha vuku bulmaz. Nesillerimizi İslam ahlakıyla yetiştirirsek Allah'ın izniyle böyle şeylerin olmaması ve temenni ederiz ki bir daha vuku bulmaması inşallah olsun. Biz tabii ki merhumeyi bu vesileyle görev şehidimiz olarak kabul ediyoruz. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müftüsü olarak burada hazır bulunuyorum. Müftü efendilerin başkanlığımızın selamları vardır. Bir taziyelerini bildiriyorlar. Bu vesileyle de merhumeye Allah gani gani rahmet eylesin. Geride bıraktığı bütün yakınlarına, sağlık teşkilatına sabrı cemil ve ecrü celil ihsan eylesin. Biz onu şehitler zümresine Yüce Rabbim kaydetsin diyoruz. Tabi her ne olursa olsun, şehit de olsa hak ve helallik alınır. O vesileyle de biz burada bir helallik sizden arz edeceğiz. Merhume, merhumeyi hali hayatındayken ve kemali sıhhatindayken ben şahsen mümine, muvahhide ve müslüme olduğuna şahitlik ederim. Siz de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Merhumeye olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Razı mıyız ondan? Razı mıyız ondan? Razıyız. Allah hepinizden razı olsun. Helallığınızı, şahitliğinizi Cenab-ı Hak kabul eylesin. Yüce Rabbim onu şüheda zümresine ilhak eylesin. Geride bıraktığı bütün yakınlarına ve sağlık teşkilatımıza hepimize sabrı cemil ve cücezil ihsan eylesin. Allah razı olsun hepinizden. Rıza lillahi Teala. Fatiha.
Cenaze namazı için niyet ediyoruz kıymetli müminler.
Ömer, şu telefonu alsana, canlı seyir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
O tarafa git istersen.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
اللهم اغفر لحينا وميتنا.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için ve bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, aziz şehitlerimizin ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha.